Evet değerli dostlarım, Münih'e de selamlar. Ee, dünya e, kimilerinin henüz farkında olmadığı o müthiş dönüşümü yaşıyor. Ee, çok net olarak e, dedik ki uzun yıllardır dünya karanlık iki çağdan, o karanlık iki çağın en karanlığı, karanlığın uygulamaya geçirildiği, adına aydınlanma derken Illuminati, Illumination, Lucifer, e, şeytanın ışığıyla ilintili bir kelimedir bu. E, aydınlanma derken Illuminati aydınlanmacılar demek. bin yedi yüz yetmiş altı kurumsal bir kuruluş ama öncesi çokça fazladır. E, e, karartılan bir çağ. O çağın bütün tortusunun biriktiği yalancı bir yüzyıl söz konusuydu. E, ve e, bunu anlatıp dedik ki artık yeniden ağarma çağına e, bir geçiş başlıyor. E, hatta işte iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir, kimi için yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir olabilir, kimi için e, iki bin on dokuzun sonu olabilir, e, işte salgının başlangıcı olabilir. E, benim görüşümce bir çağ dönümü diye anlatıyordum. E, kimi açılardan dört bin yıl, kimi açılardan beş yüz yıl detaylarını anlattık bunu. Bugün bakın çok ilginç. Şimdi e, şeyden e, Rusya'da işte Dugin'den, bir çok farklı yerler, farklı insanlardan, e, Peskov'dan, efendim şeyde e, e, Amerika'da e, Douglas McGregor ve onun katıldığı programdaki e, insanlardan. E, dün bir kardeşim gönderdi. E, geçen haftaya kadar aslında bana karşı çıktıkları konularda bir yabancı yazarın kitaplarını ele alarak bazı arkadaşlar sağ olsunlar bize de referans vermişler. Kazım Hoca da bunları söylüyordu diye. Ama acı olan şey şu, yani bir yabancı yazarın bahisleri söz konusu olunca kale alanlar bugüne kadar kale almıyorlardı. Bakın kaç tane isim saydım, bir iki günün içerisinde hepsi benzer şeyleri söylediler. Yeni bir çağa artık geçiyoruz. Artık o çağın başlamanın zamanı geldi ki hatırlayacaksınız. Daha bu pazar, yani geçtiğimiz pazar ve İsrail'deki o artan zulümün öncesinde de Putin'i referans göstererek demiştim ki Putin şöyle bir cümleyi kurdu. Yani birkaç yıl önce Deccal'le savaşıyoruz da demişti. Çeşitli cümleleri vardı ama şu cümle e, ulusların her birinin içine girmiş, e, finans üzerinden hepimizi köleleştirmiş e, olanları e, işte oralardan söküp atmanın, indirmenin finaline geldik cümlesi. Ben de demiştim ki bir devlet başkanı bu cümleyi ediyorsa artık bu iş bitmiş demektir. E, bizim göreceğimiz şey işin e, e, maalesef e, biraz işte konular bunlar, giden şeytaniler, biz gidersek yakar yıkarız gideriz dedikleri için de maalesef tabii olumsuzluklarla dolu bir e, final şeklinde e, gözümüz önünde gerçekleşiyor.
E, şimdi bu noktada e, artık biterken maalesef e, belki de konuşulabiliyor. Çünkü basında ilgili haberi bile duymuyordunuz. Bakın hangi haberleri. Şimdi çok ilginç. E, bin dokuz yüz otuz birde yürürlüğe giren e, Birleşmiş Milletler'in bir kararı var. sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz bir. Ee, çok özür dilerim, pardon. Pardon, pardon. Ben bir atlayarak gitmişim. Ee, hop, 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 hop. Evet. Ee, daha öncesi var. Şöyle geleceğim. otuz birde bununla ilgili bir kitap yayınlanmış. Hop, hop, şuraya gel. Evet. Ee, Mescid-i Aksa araştırılmış. Ee, bin dokuz yüz otuz birin hemen öncesi. Şöyle gideyim. Bir dakika. Evet, şurada. Ee, şöyle bir karar çıkmış bakın. Ağlama duvarının mülkiyeti, yani o ağlama duvarı dedikleri e, aslında e, bizim anlayışımızda nedir? Burak e, duvarı Müslümanlara aittir ve vakıf mülkünün bir parçası olan Mescid-i Aksa alanının ayrılmaz bir parçasını oluşturduğundan gerçek hak sahibi sadece Müslümanlardır. Ee, Burak duvarının önünde ve duvarın karşısında Mağaribe Mahallesi olarak bilinen bölge önünde bulunmakta olan kaldırım da Müslümanların mülküdür. Çünkü burası İslam hukukunun hükümlerine göre hayır için kullanılması gereken bir vakıftır. Ee, ayrıca o kararda şu hükümlere de yer veriliyor. Ee, Yahudilerin getirip duvarın yakınına yerleştirdiği ibadet aletleri ve diğer aletlerin hiçbir e, bakayım, durumda Yahudilere duvar veya bitişindeki kaldırım üzerindeki herhangi bir hak iddiası oluşturmaya etken olamaz veya buna gerekçe gösterilemez. Bunun üzerine bir, bunu kitapçık halinde sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz birde İngilizler yayınlıyorlar. Ee, ondan sonra bu uluslararası bir karar ve herkes tarafından kabul edilmiş. İngiliz kralının ferman olarak yayınladığı aynı zamanda. Ee, ondan sonra e, Ağlama Duvarı Kararnamesi diye geçiyor. Ve Filistin'in o günkü resmi gazetesinde yayınlanmış bu. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu bir. Şimdi devam edeceğiz. Onu bulalım önce. Evet, şurada notların içerisinde. Evet. Şu anda Birleşmiş Milletler'de devam eden, bu konuyu sorgulayan ve işte e, iki bin yirmi dördün Mart'ında galiba e, son oturumu e, ya da e, dava kabul oturumu gibi yani. Hani davanın önce yürüyen süreçler oluyor, sonra hakim davayı kabul ediyor da dava başlıyor ya. E, ondan sonra o oturum gerçekleşecek. Bakın iki bin yirmi dörtte. Fakat e, İsrail'in kabul edilmiş bir takım yanlışları, bakın nereye de gideceğiz, konuyu da bağlayacağız. Bir lafı da boşuna etmediğimizle netleşecek. Ee, İsrail'in Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını sürekli olarak ihlal etmesinden, Kudüs'ün demografik yapısını, karakterini ve statüsünü değiştirmeye yönelik tedbirler de dahil olmak üzere bin dokuz yüz altmış yediden bu yana işgal altında tuttuğu Filistin topraklarını uzun süreli işgal, yerleşim ve ilhak etmesinden ve ilgili ayrımcı mevzuat ve tedbirleri kabul etmesinden kaynaklanan hukuki sonuçlar nelerdir? Bakın. Bunlar Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş gerçekler, kesin kabuller. Böyle olduğu için buradan kaynaklanan hukuki sorumluluk nedir diye bir soru. Buna işte elli altı ya da elli dört ülkenin temsilcileriyle buna yanıt aranacak. Bakın. Şimdi niye söyledim bunu? Mesele şu. Birkaç program önce de, iki program önce de dedik ya İsrail bir devlet değildir. İsrail bir terör örgütüdür. İsrail teröristtir. İşte bunun için söyledik. Bu ayrım nereden oluşuyor? Bir devlet, evet, diğer devletler düzeyinde, uluslararası düzeyde kabul edilmiş olacak ve uluslararası imza attığı, içinde bulunduğu kurumlarında kurallarına uyacak. Eğer böyle bir durum yoksa ortada, böyle bir durum yoksa ortada, yani uluslararası camianın ortaya koyduğu kurallara uymayan, dinlemeyen, ceza işletemediği, o zaman bir terörist grup var demektir. Yani böyle işinize geldiğinizde diplomasi, işinize geldiğinizde katliam yapacaksınız. Ondan sonra bu bütün uluslar tarafından kabul edilmiş olacak. Bakın Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği şeyler bunlar. Neleri kabul etmiş Birleşmiş Milletler? Bir daha söylüyorum. Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını sürekli olarak ihlal ediyor İsrail. Kudüs'ün demografik yapısını, karakterini ve statüsünü değiştirmeye yönelik tedbirler alıyor. bin dokuz yüz altmış yediden bu yana bölgeyi işgal altında tutuyor. Filistin topraklarını uzun süreli işgal, yerleşim ve ilhak etmesinden ediyor. Ee, efendim, ilgili ayrımcı mevzuat ve tedbirler çıkartıyor, kanunlar çıkartıyor. İşte kendi vatandaşını ayıran, kendi ırktaşını ayıran, vatandaşı olmasına rağmen Filistinliği ayıran, öbür tarafta Filistin devletinin vatandaşını ayıran bölgeyle ilgili bunları yapıyor. Bakın bunların hepsini yapıyor. Adına devlet denen bir yapı. Bir, o devlet değil bir terör örgütü. Ama aynı DAEŞ olduğu gibi hani elli sekiz ülkenin silahlı kuvvetleri o ülkelerden birkaçının kurduğu DAEŞ'i alt edemedi ya sözde. Sözde alt edemedi. Bir ufacık örgütü. Aynı mesele. üç yüz tane devlet bir devlete işlediğini kabul ettikleri bu suçtan dolayı ceza veremediler bu dünyada. Bakın.
O yüzden birileri e, hani sol kökenden belki gelen veya entelektüel kökenden gelen Alev Alatlı külliyede sen yiğitsin, dünyada iki yüz yıl kimse dünya beşten büyük diyemedi demesini küçümsüyorsa bir silkelensin de kendine gelsin. Evinde oturan klavye canavarlarından bahsediyorum. Ee, birileri İsrail Devlet Başkanı'nın burnunun dibine bir adam parmağını salladı, sallayarak siz katilsiniz diyor ve bunu küçümsüyorsa birileri bugünleri anlayamaz demektir. Çünkü bugün oradan geldik biz. Bunu da biz bugüne gelmeden önce de hani iki bin dokuz itibariyle diye bayrak diktik itibariyle diye anlattık ya, işte oradan geldik bugüne. Birileri bunları anlayamazlar. Yani birileri meseleleri derinliğine gelmiş. Şimdi bunu okudum özellikle. Çok bariz bir şey bu. Ama bu sanki yokmuş gibi birileri o sosyal medyada yazılarını yazıyor, açıklamalarını yapıyor falan. İşte efendim İsrail'de falan onların da hakları. Ya ne hakkı arkadaş? Yıllardır üç yüz tane devleti dinlemeyen bir terörist, e, böyle yaramaz çocuk grubu ama zararlı yaramaz çocuk grubu e, insanlar katlediyor. İşte şu anda da gözümüzün önünde savaş hukuku hukuku neymiş? Bırakın savaş hukukunu. Ya adamlık adamlık da vicdan. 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 Adam eline geçirdi, düşman da olsa aman dediği zaman bir durur ya, adam olan bir durur. Tamam. En adam olan oradan itibaren esaret kuralları neyse onu çalıştırır. Hani yarım adamsın, hani yine düşman dedin, vurdun kafasına bilmem ne yaptın ama en azından bir başta bir durur. Ya bunlar düşmanı müşmanı geçtik. Çocuğu, çocuğu gidip birebir öldürebilen bir topluluk. Şimdi neye benziyor biliyor musunuz? Günlerce o görüntüyü izleyip böyle ağlamıştım. Niye biliyor musunuz? Ya böyle bir benim sıfatımda böyle bir varlık olabilir mi diye. Hangi görüntü? Bu on beş Temmuz'da FETÖ'cü yüzbaşının Acıbadem'de o rahmetli muhtara yaptığı hareket. Adamın biri geliyor, senin vatandaşın. O güne kadar da aranızda bir problem de yok, sorun da yok. Aranızda bir klik ayrılığı falan da yok o güne kadar bildiğimiz. Adam geliyor, kardeşim ne yapıyorsun? Hepimiz kardeşiz diyor. Adamın kalbine namluyu dayayıp piyade tüfeğiyle adamı vuruyor. Yere düşen adamı bir dakika değil orası Acıbadem Hastanesi, biliyorum ben orayı, o bölgeyi. Oraya götür, adamı yetiştirecekler belki, ona da izin vermiyor. Şimdi bu ne olabilir ya? Bakın arkadaşlar, bir yere geleceğiz. Yani muhtemel hepimizin üzerine uygulanan, kimimizin çok etkilendiği, kimimizin etkilenmediği, kimimizinse işte bir örgüt üyesi olmaktan dolayı üzerine bilinçli ve organize biçimde uygulanan sanki bir takım yöntemler zinciri var. Yani insanın zihni sanki e, sürüngenleştiriliyor birileri tarafından. Evet, yani anlatıyoruz bunları ama bunun hani bu ayyuka çıkmış yüzünü de görelim. Yani böyle teorileri anlatmakla olmuyor. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ha ama bunların etkileyemediği bir tür bağışıklığa sahip tarafı da bilelim.
Şimdi İsrail'de böyle bakın kaç gündür. Şimdi burada bir, bir günlük bir şey vardı bakın onu okuyacağım bulup size. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Sen yani bir güçsüz devlette olsan, güçlü devlette olsan ne olduğunu düşünürsen düşün. Sürekli bir kere yanlışlıkla değil, iki kere çok kızdım ben bu sefer diye değil. Yıllarca böyle göz göre göre sivillerin üstüne efendim bir de e, yasaklı yani savaşta bile kullanılması yasak bombalar atar mı ya? Atıyorsa dünya bugüne kadar gücünü yettirememiştir. Hani Putin diyor ya işte küreselciler biz de anlatıyoruz. Bütün ülkelerin içerisine, devletlerin içine girmiş bir ayrı ağ gibi e, devletleri neredeyse ele geçirmiş. Devletleri kökten geçirmiş hele. Çünkü bin yıllarcık bir, e, yıllardır olan bir süreç. Tamam. O yüzden diyelim ki bugüne kadar devletler kafayı kaldıramıyordu. Ha bak şimdi söylüyorum. Altını çiziyorum. Bir daha çiziyorum. Bir daha çiziyorum. Olması gerektiği gibi. Her zaman olduğu gibi. Tamam mı? Her zaman olduğu gibi. Hak yolun yeryüzündeki gölgesi. Dünya mazlumlarının her zaman abisi, babası, büyüğü, Türk devleti bütün hazırlıklarını yaptı. iki bin dokuzda önce bir one minute dedi. Daha da Davos'a gelmem. Bizim sizle işimiz bitti dedi. Hadi bakayım sıkıyorsa gelin dedi. Değil mi? Ondan sonra onların taşeronuna dedi ki gel bir buraya gel, ülkene gel falan. Şimdi hala bunu ona ülkene gel dedi, onu çok seviyordu falan diye anlatanlar var bu ülkede maalesef. Tın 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 tın. Hala maalesef. Ondan sonra gelişen süreçleri de ondan sonra biliyoruz işte dünya bize nasıl saldırdı. Ee, dünya beşten büyüktür. O güvenlik konseyinin karşısında kimse bu cümleyi söylemedi, söyleyemedi. Çünkü o cümleyi biz izleyemezdik biliyor musunuz? Ondan önce birisi söyleseydi izleyemezdik. O adam da yok olurdu. Cumhurbaşkanı olsun, başbakan olsun, bakan olsun. Var örnekleri. Tamam. Burada mesele Cumhurbaşkanımızın kişiliği tabii ki burada önemli etki ama meselenin ana e, süreci ve oradaki o e, parmağı sallatan, kuvveti veren şey Türk devletinin yapısı ve hazırlığı elbette ki. Bunu da bilelim. İkisini ayırt edelim birbirine. Bak, bugün geldiğimiz noktada Amerika diyor ki Türkiye aracı olsun. Öbürü diyor ki Türkiye bu işi bir barıştırsın. Öbürü diyor ki bilmem ne. Ama Devlet Bey bir şey söyledi. Sonra bir şey oldu. Yani böyle Amerikalılara bir saldırılar oldu falan. Amerika inatla <laughs> Türkiye'ye bir suçlama değil, hep İran'ı suçlayıp İran'a çevirmeye çalışıyor yüzünü. Yani meselesi ben süreci uzatayım. Bugüne kadar Türkiye'nin önünden nasıl kaçtı? Burada da hem nasıl kaçarım hem de süreci uzatırım. Nasıl bir yeri daha yakarım yıkarım. Orayı yakar yıkarsam belki oradan dolanırım. Belki oluşan süreçte bir avantaj oluşur. Türkiye'yi öyle bitiririm. Tamam mı?
Çünkü işte e, generalleri, o Pentagon'un içindeki adamlar bile şunu söylüyor. Bakın e, Türkiye ile kara, deniz, hava mücadelesi verme şansımız yok diyor bak. Çünkü biliyorlar silahlar milahlar. Hani sayısı fazla olabilir birinde. Önemli değil. Bir tane silah. Bu makineyi buraya bir koyarsınız. Tek, onların hepsi olur çöp. Ee, e, ikincisi ama bir, bir unsur daha var. Yani Türkiye var ama bir de bu tarafta Çin'le Rusya da var. Dolayısıyla İngiltere'nin artık o boşluğa düşmeyle son çare olarak katıldığı e, ittifak, İngiltere, Almanya, Amerika e, ve şu anda İbrani İsrailliler. Bak çok ilginç. E, o ittifakın e, gerçekten karşımıza duracak bir gücü yok. Gücü yok. Ve ben e, işte kara harekatı var bilmem duruyorlar falan. Türkiye'nin bu geceden başlayarak Cuma, Cuma hafta sonuna kadar en geç, e, yani bence yirmi dokuz Ekim'i de bulmadan e, çok sürpriz bir net yumruk vuracağını düşünüyorum e, dünyaya. E, artık yani fark edileni iyice fark etmek, artık iyice yönelimi netleştirmek, yolları netleştirmek açısından bunu e, e, izliyorum. Başka soydan olunca kızdırılıyor mu kardeş? He? Kazım Yurdakul anlatma programı değil ki burası. Evet. İşte Azerbaycan'ı çok sorun olmuştu. Anlatmıştık bunu. Tanışıklı, stratejik bir hikayedir yani. Başka türlüsü de mümkün değil. Bak bir günlük rakam vereceğim şimdi. Yani ben devletim diyen, hani biri dedi ya otoriteye söz söylememek lazım. FETÖ. Ya bak bu adamın peşinde hala İsrail'e böyle demiş. Pensilvanya'da oturuyor. Ama hala birileri için hoca efendi. Şimdi benzerlerini hani böyle beş yüz yıl içinde anlatıyoruz. Böyle sekiz, on, yirmi, otuz tane. Birileri hala böyle yapışıyor ya. Bir hatırlayın ya. Buna da hoca efendi diyordunuz. En azından birileri diyordu. Hala da diyenler var. Tamam. Yani oradan bir çıkarım yapın. Hiçbirisi de amcanızın oğlu değil. Böyle bu kadar yapışmayın. Bu kadar sırtınıza yük olmasın. Ülkenin, dünyanın sırtına da yük olmasın. Parantez. Devam edelim. Son yirmi dört saatte dün bu. E, Gazze'ye saldırılarından saldırılarında yüz seksen ikisi çocuk, dört yüz otuz altı Filistinli hayatını kaybetti. Bak, güçsüz, yeteneksiz, e, kendiyle problemleri olan adam böyle e, ortalığa bomba atar. Yani şöyle düşünün, bir mahallede kavga ediyorsunuz, çoluk çocuk var. Şimdi çok gücünden emin olan ama kendini bilen adam kaçar. Efendim, gücünden emin olan adam çıkar böyle baba yiğit gibi ortaya. Ondan sonra bir de gücünden emin olmayan vardır. Kafası duvarın arkasına saklar. Buradan taşları toplar. Böyle ortaya fırlatır taşları. Geçene mi çarptı, amcaya mı çarpar, teyzeye mi çarpar, şeye mi çarpar, o umurunda değildir o. Atayım oradan bir şey yaratayım da aradan sıyrılayım derdindedir çünkü. Tamam. Adam değildir yani o. Ondan sonra. İşte aynı onun gibi. yüz seksen iki çocuk ölüyorsa bir saldırıda, Ee, sen bir devlet falan değilsin ya. Sen dünyanın en aşağılık terörist grubusun. En kandırılmış, en beyni yıkanmış. Ondan sonra beyinleri sözde kutsallık üzerinden yıkanmış ama yani e, yani Hazreti Musa Hızır kıssasını başka bir taraftan anlamak demek bu herhalde. Hani orada çocuk ölüyor ya öyle. Yani çünkü açıklamaları böyle bunların, biliyor musunuz? Ondan sonra bunu başka taraftan, aynı seçilmiş kelimesini başka taraftan anlamak gibi yani. Ee, devam edeyim. Ve toplamda beş bin seksen yedi kişi ölmüş bugüne kadar Gazze'de. iki bin elli beş, yarısı çocuk ya. Düşünebiliyor musun? Karşı tarafı sindireyim diye çarşıya bomba atıyorsun. Ve dünyaca reddedilmiş bombaları atıyorsun. Yok e, fosfor, yok bilmem ne, bunları atıyorsun. Bu senin ancak korkak olduğunu gösterir. O yüzden zaten korkak Yahudi diye bir şey var dünyada. Var mı korkak Türk, korkak İngiliz, korkak bilmem ne? Korkak Yahudi var. Sebepleri de belli. Yani niye diğer milletler korkmuyor da siz korkuyorsunuz? Çünkü siz Allah'ı, onun dinini, her şeyi almış, kendi içine hapsedip, kendini böyle kibirle yukarı çekmiş. O seçilmişliği öyle anlamış. Yani ben, bak biz nasıl anlamışız? Biz de kendimize seçilmiş diyoruz ya, Allah'ın askeri diyoruz Türkler için. Gölgesi diyoruz değil mi? Niye diyoruz? Dünyaya önderlik etsin, insanlığı öğretsin diye diyoruz. Yani bunlar işte, yani böyle bir böyle bir Allah tasavvuru olabilir mi ya? Yani bıraksana şimdi dinle minle kimsenin saygı e, duyuyoruz ama e, çıktısı olan hareketler bütün dünyaya zarar veriyor yani. Ona, ona nasıl saygı duyacağız yani biz? Yani onun o dini anlayışının çıktıları abi katliamlara sebebiyet veriyor ya. Yani işte aynı işte FETÖ'cünün mantığı gibi yani. Niye öyle davranıyor? Ben NATO subayı bilmem ne. O öğretilenler kendi içinde mantıklı bir silsile oluşturup ha tamam böyle deyince onun çıktısı onu yapmak gerektiriyor çünkü. İşte şimdi ona saygı duyalım, buna saygı duyalım. Ya vallahi küçücüktüm ya. Şu ayrımı biliyorum. Dünyada diyordum ki bütün insanlık grubu her tür felsefe, din neyin peşinden gidiyorsa gitsin. Herkese açıktır. Git onların kurallarını kabul et, onlardan olursun. Dünyada bir tane yapı var ki bu bizim, o da bizim, o da bizim, o da bizim, öbürleri de goyim diyen e, ondan sonra şaşırmış yani. Allah aşkına niye peki? Şimdi soruyorum ben. Niye bunlar çıkıp dünya televizyonlarında mesela bunu, bu konuyu tartışsınlar mesela? Lan kimse tartışmaz ki, rezil olursunuz yani. Böyle bir şey tartışılır mı? Bak, böyle bir şeyi bir temel vizyon ve misyon olarak koymuş. Bu sebeple de kendi ırkı dahil olmak üzere dünyayı katleden bir acayip güruh var ya. Yani ne desek burada şeyini bu yerini bulmuyor yani.
Çünkü bizim insanlığımız gidelim biz de zulmedelim, onları katledelim, yok edelim gibi bir saçmalığa gitmiyor. E ne yapacağız biz bu adamlarla? Tabii ki müdahale edeceğiz işte. Or- oraya geliyordum. Şimdi herkes hiç yani şunu bilsin. Tekrar tekrar her artık son yayında söylüyorum. Allah aşkına biraz da gazete okuyun, kitap okuyun. Bir bakın sağa sola. Adam bak üç tane kitap yazmış. Yabancı olunca kale alıyor, <laughs> alınıyor birileri tarafından. İyi ki yazmışlar yani. Ne güzel, ne mutlu bana. Ee, ondan sonra e, herkes şunu bilsin. Dünya artık net bir hani bak aynı kelimeler kullanılmış şimdi. Geçen yayında konuşmuştuk değil mi? Hatırlarsanız dedim ki yeni dünya düzeni bin yedi yüz seksen dokuz, bin yedi yüz yetmiş altı seksen dokuz arasında başladı. O yüzden Amerika'nın parasına, bu düzeni kurmak için kurulan devletin parasına Novo Ordo Seclorum yazıldı. Latince yeni dünya düzeni. <coughs> Şu anda bu düzeni biz bitiriyoruz. O düzenin sonu bu. İşte bu duvara toslamışlık yeni dünya düzeninin idiokratik rezaletliğinin sonu. Tamam. Ve bunu konuşurken de diyordum ya, küreselcilerle ilgili konuları güzel anlatıyorsunuz da ama onun borazanlığına vardırmayın konuyu arkadaşlar. Konu bitiyor, yeni başlamıyor yani. Oo, korkalım bunlar geliyor durumu yok. Bunlar geliyordu artık gelemiyorlar. İşte son belki bir bıçağı sokarlar mı arkadan? Korkacağımız bir tek bu var. O kadar. Hani bu durumda da diyorum ya, konvansiyonel olmayan bir saldırılar olacak. Bir tek korkum o. Onun dışında ben Amerika bize saldırırmış yok bizi yenermiş falan. Ya geçelim o işleri yani. O saçmalıkları. Ki birileri bize gülüyordu. Bunu Amerikalılar artık söylüyor. Herkes söylüyor. Neyse. Şimdi ama onlar ne diyorlar biliyor musun? Amerikalılar bizi dolduruşa getirmek için söylüyor olabilir. <laughs> Ya herkesi kendileri gibi böyle e, çocukça arayışlar içerisinde falan zannediyorlar yani. Ee, ondan sonra e, dolayısıyla bu süreç işte ne dedik? iki bin iki bin yirmi üç arası salgınla beraber hiç beklemediğimiz bir şeydi yani bu. E, çünkü asıl büyük salgın denen şey önlenebildi. Bu öyle bir sinsi geldi ve sinsi girdi ki önlenemedi. Ee, birkaç sene attığını, atabileceğini bunu her yerde de söylemiştim defalarca. Ama şunu da söylemiştim. Finalden kimsenin şüphesi olmaz. Finalden şüphe ve finalden o şüphelenilen halin gelmesi artık Türkiye'nin bayrağının düşmesi, yani insanlığın bayrağının düşmesi anlamına gelir. Hızla kıyamete doğru. O zaman işte o e, küreselcileri anlatan ve devam ediyormuş gibi anlatan adam arkadaşlar haklı duruma geçerler. Çünkü devam eder o zaman ve hakikaten onların dediği gibi bizi darmadağın eder, e, e, kalanı robot eder. İşte kıyamete doğru dünyayı götürürler. O yüzden <laughs> bir kere hani bugüne kadar inanmayanlar artık veriler o kadar çok ki bir inanın. Ha yok, inanmıyorsanız bile oturun bari dua edin yani bu olsun diye bu seçenek yerine. Yani bıdır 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 yapacağınıza yani bu seçenek yerine bu olsun bari diye dua edin ya da bir, bir şey, cümle çıksın ağzınızdan yani inanmıyorsanız bile. Birçok veri toparlandı. Artık son dönem devlet başkanları, dünyanın en önemli düşünürleri denen insanlar, e, stratejistleri denen insanlar aynı açıklamaları yapıyor ya.
Aynı şeyleri söylüyor artık. Ee, biraz bir kafayı kaldıralım. Politikayı bir Allah aşkına bırakalım ya. Devlet bıraktı yani. Herkes bıraktı yani. Ee, ondan sonra politika, çünkü hikaye belli. Başka bir yere gidiyoruz biz. Ee, o hala o politikacıların o çamura soktukları hala kafayı oraya soktu, çıkarmıyor. Ee, çeşitli kesimlerden ha, böyle bir kesimden falan değil. Ee, çeşitli kesimlerden.